Kim kim ben ben koplarken anneme
Sen de git hadi bir daha.
anne saydımlar yapıyor.
Bulut sıra sende hadi.
İnşallah benim ya.
Tamam Bulut senin de yanında sıra.
Hoppa kalkanı.
Yanında. <laughs> Yanında sıra. <laughs> Gülmekten, gülmekten söyleyemiyorum.
Duru. Duru.
Dur. Hadi sen de hopla aynısından çizgilere basmadan. O tarafa doğru. Hadi başla Bulut.
Go.
<laughs> Nasıl hopluyorsun? Nasıl hopluyorsun? Bir daha hopla hadi. Sen hopla hadi git. Öyle hoplaya hoplaya kapıya git hadi. Sadem gelsin sen git hadi. Hadi yürü. Yürü hadi yürü.